Anlattım anladım sana.
Hayır hayır. İzleyenlere. Önce şunu yapacağım.
Şuraya Ömer Fatih Ayar yazar mısın? Oğlum başkan atacak.
Evet, değerli konuklar, imza törenimize başlamadan önce hepimizi derinden yaralayan şehitlerimiz anısına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz. Değerli konuklarımız, efsane teknik direktörümüz Şenol Güneş ile gerçekleştirdiğimiz imza törenimize hepiniz hoş geldiniz. Ve törenimiz için sözü değerli başkanımız Ertuğrul Doğan ve Sayın Teknik Direktörüm Şenol Güneş'e bırakıyoruz ve öncelikle imzalar atılıyor. Buyurun Sayın Başkanım.
Atalım mı? Buna mı buna mı? Ayrı ayrı mı? İmza kısmına atıyoruz. Hayırlı olsun. Sen attın mı? Ben attım. Devam edelim mi?
Evet, imzalar atıldı. Teknik direktörümüz Şenol Güneş'in 1987 yılında jübilesinde giydiği forması Başkanımız Ertuğrul Doğan tarafından Teknik direktörümüz Şenol Güneş'e armağan ediliyor efendim.
Bunu nereden buldunuz ya? Müzeden. Çok teşekkür ederim. Bak hocam. Kaleci.
Evet, bugünün anısına o değerli formayı Sayın Hocamız imzaladılar.
Sözlerime başlamadan önce maalesef üzücü bir gündeyiz. Uzun yıllardır Türkiye'nin başına bela olan terör olayları sebebiyle evlatlarımızı kaybediyoruz. Bugün de dün aldığımız bir habere göre yine memleketimizden, benim baba memleketimden Sürmene'den bir evladımızı Ömer Fatih Ayar kardeşimizi kaybettik. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ailesinin ve tüm Türk ulusunun başı sağ olsun diyorum. Hepimize Allah sabırlar versin. İnşallah tekrarı olmaz. Üzgünüz bunun için ama aynı zamanda kızgınız. Bir an evvel bu olayların bitmesi, huzur içinde bir Türkiye olmasını diliyorum. Bunu bu şekilde bugün söylemek istemezdik ama maalesef günlük olarak başımıza gelen hadiselerdir. Bugün itibariyle sizinle beraber olmaktan dolayı çok mutluyum. Heyecanım var. Bu heyecanımı başta başkan, yönetim ve sizlerin desteğiyle yaşıyorum. Az evvel ben de beklemiyorduk. Müzeden almışlar kazağı. 1987 yılında yine Beşiktaş maçıyla bir jübile maçında Fenerbahçe sahasında yaptığım bir kaleci kazağıydı. Futbolu bırakmıştım. Futbol hayatımın tabii son dönemlerinde çok uzak kaldığım bir büyük takımın ve bütün takımlar içerisinde doğduğum, büyüdüğüm, özlemle iş yaptığım, heyecanla, coşkuyla, sorumluluk içerisinde iş yaptığım Trabzonspor'a tekrar geri döndüm. Başkana ve yönetimine teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Bana bu sıcak bir ortamı sağladığınız için. Hep burada halkın içinde oldum. Yine göreve gelirken başkanın projelerini dinlediğim zaman daha da fazla heyecanlandım. Kulübün ekonomik bütçesinden, sportif başarısından, toplumdaki durumundan çok sitayişle bahsetti. Olağanüstü bir heyecanı ve isteği var. Sadece sahada teknik olarak yardımcı olmamı istedi. Ben de buraya geldim. İmzayı bugün attık. Bu zamana kadar herhangi bir gelişme olmadı. İmzayı da boş yere attık, yani boş mukavele, bilginiz olsun. Sadece imza atmak önemli değil. İmzayı sizlerin önünde attık. İmza atmasak bile burada söz veriyoruz ki Trabzonspor için, başarısı için elimizden gelenin en iyisini yapacağım.
İmzalar kağıt üstüne atılır, sözler karşılıklı verilir ama önemli olan ruhuyla, gönlüyle burayı yaşamaktır. Bunlar endişeniz olmasın. Arzu ettiğiniz takımı ve yarışmayı, iddiayı göreceğiz diye düşünüyorum. Evet, zorluklarımız var. İlk aşamada önümüzde 3 müsabaka var. Tehir maçımızla beraber Beşiktaş, Kayseri ve Gaziantep. Milli takım oyuncuları Perşembe günü tamamlanıyor. Dolayısıyla bu dönemi aşmak istiyoruz. Arkasında bir aylık bir çalışma dönemimiz var. Ama devreye kadar herkesin beğeniyle izlediği, güzel futbol oynayan bir takım yaratıp iyi sonuçları almak zorundayız. Yoksa başkan heyecanını kaybeder diye korkuyoruz. Çünkü o sonuçları aldıkça daha da hızlanıyor. Umarım ki bunları sağlarız. Bir camia bir bütündür. Bu bütün olan camiada yönetimler, teknik heyetler, oyuncular, taraftarlar, medya hepsi önemlidir. Ama bizi biz yapan Trabzonspor'un 1966'da başlayan, 67'de tekrar gündeme gelip kurulması ile bugünlere gelen bu camianın sadece sportif bir olay yaptığını düşünmüyorum. Ekonomik, sosyal olarak da şehrimize katkı yapması için hep uğraştık. Yeni gençlerimizi de burada da görüyorum, çocuklarımızı da üretip, geliştirip yarıştırmak istiyoruz. Ama ihtiyaç duyduğumuz zaman da dışarıdan oyuncu alabileceğimizi başkanımız zaten söyledi. Çünkü Trabzonspor Trabzon'dan doğdu ama artık buraya sığmıyor. Türkiye'ye, Avrupa'ya, Asya'ya, Amerika'ya, dünyanın her tarafına ulaşabiliyor. Büyük bir camia ve kulüp havası var. Buna layık olmak istiyoruz. Çok konuşarak zamanınızı almak istemiyorum ama şunu sözünü verebilirim ki burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Çok başarılar, başarısızlıklar gördüm. Ama burada göreceğim başarıyı sizinle paylaşarak gurur duymak istiyorum. Yaptığımız işler itibariyle zaman zaman tahta giydik, taht giydik, taş giydik. Ama gönüllere giyinmek çok önemli. Gönüllerinizde olduğumu, sizin de benim gönlünüzde olduğunu bilin. Hep beraber el ele takıma destek olarak, sahada oynayan takıma destek olarak, sizler adına oynayan oyunculara destek olarak bu yarışmada başarılı olalım. Allah yolumuzu açık etsin. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrar.